Herkese iyi pazarlar. Şu anda beetekno YouTube kanalındasınız. Bugün Patrona Mesaj'ın yeni bir bölümüyle beraber sizlerleyiz. Sude de yanımda. Haftalık haber özetini Sude ile beraber inceleyeceğiz. Yorumlarımızı yapacağız. Bakalım bu hafta neler olmuş.
Çok merak ediyorum. Başlayalım.
Çin'in uzay mürettebatının Ay'a inişte giyecekleri giysiler belli oldu. Bir astronot kıyafeti yapmışlar. Kırmızı detaylar kullanmışlar. Onun dışında bu kıyafeti sergilerken de yer çekimli ortamda bile o kadar rahat yürüyorlar ki Sude, bir de yer çekimsiz ortamda düşünsen.
Zaten e, aşırı sıcaklıktan, radyasyondan koruyor, ay tozu gibi böyle uzayda karşılaşabilecek tehlikelerden ve felaketlerden de koruyor. Ama bunun ekstra farklı bir şeyi var.
Evet, o da daha hafif ve daha esnek olması.
Daha esnek olması kesinlikle. Bu kıyafete isim bulmak için de aslında bir halk kampanyası başlatılmış. Şu an bu kıyafete isim arıyorlar.
Ama esprili isimler olmasın istiyorlar.
İstemiyorlar. Yoksa biz çok güzel isimler üretecektik.
<laughs>
Ama neyse ki esprili istemiyorlarmış.
Şimdi evet, Çin uzay hazırlıklarını yapıyor. Ay'a iniş için kıyafetler hazırlamışlar. Ama şimdi bir de NASA var. Hatta e, NASA ilk ay inişini bin dokuz yüz altmış dokuzda gerçekleştirmişti.
Evet. Hatta bin dokuz yüz yetmiş ikiye kadar birkaç kez daha Ay'a inişi gerçekleştirmişti.
Aynen öyle. E, şimdi NASA da tekrar bir Ay'a gitme isteği içerisinde. Bu istek içerisinde de
Ay'a gitmek istiyorum <laughs> NASA.
NASA Ay'a ilk kadını ve ilk beyaz olmayan insanı yollamayı planlıyor iki bin yirmi altı yılında. E şimdi Çin de Ay'a gitmek istiyor. Bakalım hangisi ilk Ay'a gidecek?
Şu an aralarında tatlı tatlı bir yarış var aslında. Biz de bunu merak ediyoruz. Bence Amerika gidecek. Ben NASA diyorum.
<laughs> Ama Çin de çok çok istekli.
Ama Çin de hiç aynen yani hiç beklenmedik hareketler yapabiliyor ki bu kıyafet tasarımı yani NASA'nın bile örnek aldığı bir tasarım olmuş. O yüzden bakalım. Penguin dizisinin ilk bölümü on bir günde on virgül dört milyon kişi tarafından izlenmiş. Bu nedir ya?
Yani insanlar bayıldı diziye. Zaten çok beklendi.
Sen izledin mi?
Hayır.
Ben de izlemedim ama bugünden sonra izleyeceğim, merak ettim.
Haberlerini yaptım ama.
Çünkü gerçekten çok iyi bir rakam.
Peki Penguin dizisi bize ne anlatıyor?
Dizi Batman filminin sonrasını anlatıyor. Penguin karakterinin Gotham üzerindeki kurduğu gücü, şehrin en büyük suç otoritelerinden biri haline geldiğini anlatıyor.
Evet, bunun dışında H B O'da da H B O <laughs> Bunun dışında H B O'da da ilk üçe girmiş durumda.
H B O.
Eğer izlemediyseniz
sekiz bölümden oluşuyor. Yani sekiz bölümlük bir zaman ayrılabilir.
evet.
Ben merak ediyorum, izleyeceğim.
Tabii canım, bir de on dokuz Eylül'de premieri yapılıyor dizinin ve kaç gün? on bir gün içinde on nokta dört milyon izleniyor ya.
Çok kısa sürede çok iyi bir Veri.
Bu arada bu beni linçlendirebilir ama ben Batman sevmiyorum.
Aa, ben, ben severim ama benim için artık yani Batman böyle beş yıl önce falan izledim en son.
Ben Marvel'cıyım, D C de sevmiyorum, Batman de <laughs> sevmiyorum.
Ya ben genelde süper kahraman filmleri, dizileri zaten sevmiyorum.
Ya ben mesela şeyi severim. Örümcek Adam.
Ya Örümcek Adam, Batman bunlar zaten artık kültleşmiş olanlar.
Deadpool. Ha aynen.
Bunları ben de izlerim, severim ama hani serisiymiş, yeni karakter gelmiş falan böyle çok fan, fanatik değilim yani o konuda.
Ben de değil. Spotify bu hafta çok kısa da olsa bir kesinti yaşadı. Peki bu güven sarsıcı bir durum.
Bence öyle. Çünkü Spotify gerçekten hani bir şekilde artık ana kaynak olmuş durumda. Yani YouTube Müzik ya da işte bilmiyorum diğer alternatif şeylerdense Spotify tek gibi görünüyor ve bu kadar büyük bir firmanın, bu kadar büyük bir uygulamanın, ağın yani böyle bir kesinti yaşaması bence çok önemli bir şey.
Evet.
Ama neyse ki galiba ülkemizde gece saatlerinde yaşanmış. Yani biz fark etmedik.
Evet. Zaten e, Spotify kullanıcıları da X üzerinden espriler yaparak bu durumu birazcık daha yumuşatmışlar.
Hafifletmişler çünkü kısa bir süre olmuş kesinti.
Evet, bu kesinti sırasında da Spotify şöyle bir tweet atıyor. Şu anda bazı sorunların farkındayız ve bunları incelemeye aldık ve zaten hızlıca hallediyorlar. Ne olmuş? Mesela Spotify kesintisi insanları nasıl etkilemiş olabilir? Düşünsene düğünün var.
Ama düğünde Spotify'dan şarkı açmıyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Düğününde şarkıya Spotify. Tamam, doğum günün ya da önemli bir yerde açtın şarkını.
Evet, kesinlikle. Yani playlistini bulamıyorsun, şarkını açamıyorsun. O biraz bence kötü. Ama kısa bir süreyse tabii ki yani orada sonuçta bir müşteri sadakati var.
Evet.
Şimdi ben Spotify iki saat kesinti yaptı diye Aa, Spotify'ı iptal edeyim, gideyim YouTube Premium alayım demedim.
Yapma.
Çoğu kişi de dememiştir. Orada artık biz sadık müşteriyiz çünkü. Ama tabii ki bu bir iki kez daha olursa onu demeye gidilebilir.
Ki ben uzun bir süre böyle bir şey olacağını düşünmüyorum.
Ben de düşünmüyorum.
Yani onu bakmışlardır neden kesildi diye düşünüyorum. O zaman bir sonraki haberimize geçelim.
Geçelim.
YouTube ve SESAK arasındaki lisans anlaşmazlığı yüzünden YouTube müzikten çok ünlü sanatçıların şarkıları silindi.
Nasıl ya?
Yok.
Nasıl? Hangi şarkıcılar mesela?
Mesela hatta ben direkt şuradan bakalım. Adele'in, Nirvana'nın, Kendrick Lamar'ın, Britney Spears'ın, Green Day'in, Kanye West'in ve Burna Boy gibi birçok sanatçının şarkıları.
Hiçbirini dinlemiyorum. O yüzden <laughs> sorun yok. YouTube'da da şey dinliyorum.
Ben de Spotify <laughs> dinliyorum. O yüzden YouTube müzik.
Ama tabii ki bu çok önemli bir şey. Çünkü onlar için büyük bir gelir kaynağı. Yani YouTube'da bu şarkıcıların olmaması demek birçok kullanıcıyı aslında uzaklaştırmıştır.
YouTube'dan. Evet, kesinlikle. Açıklamasında diyor ki biz SESAK'la müzakerelerimizi yaptık ama anlaşmaya varamıyoruz diyor. Acaba bir müzakere taktiği mi bu?
Yani neden böyle bir şey yapsın ki?
Yani belki daha fazla ödeme almak için, belki daha fazla bir şeyler için.
Hmm. Ya olabilir, bir çıkarı vardır ama YouTube'un ben kolay kolay pes edeceğini de düşünmüyorum. Çünkü bunlar çok büyük ve önemli sanatçılar.
Evet.
Yani YouTube'da böyle bir kayıp istemez diye düşünüyorum.
Aynen, zaten telif hakkını çok ciddiye aldıklarını da belirtmişler YouTube tarafı.
Samsung yine çok güzel şovlar yapıyor. Samsung'un reklam kampanyalarını zaten herkes biliyordur. Herkes de bayılıyordur. Bu sefer de Malezya'da bir Apple mağazası açılıyor ve ilk <laughs> ilk Apple mağazası.
İlk
Apple mağazasının açıldığı yerin önündeki metro istasyonunu Samsung komple bir reklam panosuna dönüştürüyor. Merdivenlere, işte billboardlara, istasyonun adını bile değiştiriyor.
e, istasyonun ismini alıyor. Samsung Galaxy Station.
Samsung Galaxy Station yapıyor.
<laughs>
Yani bu nasıl bir zeka, nasıl bir fikir? Gerçekten biz bayıldık. Ama bir de bunu şöyle değerlendirmek var bence. Hani Samsung Station'ın olduğu yere Apple mağaza açmış. <laughs> Şimdi Apple tarafından da bakıp böyle bir aslında lehlerine de çevirebilirler bunu.
Ama öyle olmuyor. Ya tabii ama şimdi şöyle bir şey var. Apple almaya gideceksin. Apple'a gideceksin.
Her yerde Samsung görüyorsun.
Ha, Samsung Galaxy Station'da iniyorsun.
<laughs> Ve Apple alıyorsun. Apple her türlü P R'ını zaten <laughs> yapıyor olacaktır. Ama Samsung'un bu kadar başarılı ilerlemesi, bu kadar güzel çalışmalar yapması bilmiyorum, beni çok etkiliyor.
Gerçekten ya. Nereden aklına geldi değil mi?
Evet, kesinlikle. Hani çok güzel bir P R çalışması.
E zaten iPhone on altı üretiminde azaltmışlardı değil mi?
Evet, iPhone on altı da beklentileri karşılamadı bu arada. Yani satışlar iPhone on beştekinin çok çok azı.
Üretimi azaltmışlar. Beklentiler karşılanmadığı için.
Evet.
Zaten şu sıralar ben sürekli şey reklamı görüyorum. Google Pixel telefonlar mesela.
Evet, ben, e, YouTube'da bir video izledim. Kıyaslama videosu. İşte iPhone on altı var, Google'ın telefonu var. Bir tane de Xiaomi var yanlış hatırlamıyorsam. Ve gerçekten baktığımda iPhone on altıdan daha iyi çekiyordu. Hatta böyle bir an düşündüm yani dedim yalan olabilir mi?
Ben de Google Pixel mi alsam diye düşündüm.
Ama
Acaba Apple'a olan ilgi azalıyor mu?
olabilir. Yani mesela biz, sen de ben de çok sadık müşterileriz. Ben Apple işte altı ile başladım. X R'ını aldım, on birini aldım. Şimdi on beşini kullanıyorum.
Ben beş S'le başladım. <laughs> beş S.
<laughs> Ama evet artık bir soğuma var. Yani çünkü bence kendini geliştirmiyor Apple. Yani sanki aynı şeyleri ısıtıp ısıtıp önümüze koyuyor gibi.
Evet.
Ve ben mesela on beşten hiç memnun kalmadım. Yani ısınma sorunu, işte yavaşlama sorunu, kamerası iyi değil. Gerçekten arkadaşımınki on üç Pro Max ve on beşten, on beş Plus'tan daha iyi bir kamera. Hani tabii orada Pro olayı falan da ayrıca devreye giriyor.
Ama yine de insan bir on beş almışken on üçten daha iyi olmasını bekliyor. Apple'dan bir uzaklaşma ve bir soğuma bence de var. Apple zaten eskisi kadar reklam kampanyalarını da bence iyi yönetemiyor.
Evet.
Yani yine çok güzel C G I çalışmaları falan yapıyor.
Zaten
Ama Samsung var, Apple var.
mesela geçen gün bir video izledim. İşte Samsung'un belki on yıl önce çıkardığı bir telefon ve Apple'ın iPhone on altısını karşılaştırıyorlar.
Hı hı.
Şey özelliği var ya, deklanşör tuşu. O deklanşör tuşu özelliği işte Samsung diyor ki evet dokunmatik değil ama bunu Samsung'dan da yapabiliyorsun.
Yaptı. <laughs> Zaten biz bununla ilgili Evet, bununla ilgili biz bir video çekmiştik Samsung gerçekten farklı mı diye.
Ya da videoda müzik gitmiyor. Yani.
Hani orada da işte Apple'ın yeni yaptığı şeyleri Samsung çok daha önceden yapmış yani. Hepsini kıyasladık, gösterdik.
Evet. Sadece tasarım olarak mı Apple daha sanki?
Samsung ya bence kullanıcı alışkanlığı, yani tamamen alışmış olmamız ve Android'in Samsung olsun ya da başka bir şey olsun böyle bir külfet, bir ağırmış gibi geliyor.
Minimal. Hı. Hı.
Hani en son telefonu bile olsa işte arayüzü, Play Store'u, yani uygulamaların Apple'dakinden çok daha fazla reklam vermesi mesela hani. Yani öyle bir ön yargı da olabilir tabii ki, denemek lazım. Çünkü Samsung çok yani inovasyon konusunda en başarılı şirketlerden biri. Ama işte Apple kullanıcılarının da Samsung'a, Android'e daha doğrusu, Samsung'a da değil bence, Android olayına bir ön yargısı var.
Evet.
Bunu yıkma odaklı çalışabilirler, tavsiye. <laughs>
Joker'in ikinci filmiyle ilgili ne düşünüyorsun?
Ee, şimdi film iki gün önce çıktı. Ben daha gidemedim ama fragmanını izledim. Lady Gaga var.
Evet.
Yani Lady Gaga bence çok güzel olmuş.
<laughs>
Yani Joker'in yanına da, filmin havasına da Lady Gaga çok yakışmış. Lady Gaga'yı daha önce oyunculuk gördük mü bilmiyorum ben. Sanırım izlemedim.
Ben de izlemedim.
O yüzden merak ediyorum Lady Gaga'nın nasıl bir oyunculuk sergilediğini. Joker yani iki bin on dokuzda izledik. O zaman da çok etkilendiğim bir film olmuştu benim.
Evet.
Sen izledin mi?
Yok, ben de henüz izlemedim. Fakat e, şimdi oyuncu kadrolarına baktığımızda ilk filmde evet çok güzeldi ama şimdi bu yeni filmin de oyuncu kadrosu sanki cuk diye oturmuş. Şimdi ilk filmde Harley Quinn'i daha böyle genç, cıvıl cıvıl, biraz deli ve seksi bir halde görüyorduk. Ama şimdi ikinci filmde Lady Gaga daha oturaklı, daha kadın kadın ve daha böyle ürkütücü gibi.
Hı hı. Demur diyebilir miyiz?
Demur geldi bana.
<laughs> Kesinlikle. Bence de Lady Gaga çok yakışmış. Bakalım yani izlemek gerekiyor ama
Ne zaman gidelim?
e gidelim bugün.
E bugün gidelim. Hadi. <laughs> Deyip biz videoyu bitiriyoruz. <laughs> Bence film gayet güzel ve hoş olacak.
Güzel görünüyor.
Önce bir izleyelim. Aklımıza biraz daha oturur diye düşünüyorum. Şimdi bunun dışında peki biz bu hafta neler yaptık?
Ne videolar yayınladık?
Şu
Biraz ona bakalım. Ee, hackerlar sizi neden seçiyorlar videosunu yayınladık. Aslında burada çift kimlikli doğrulama, işte güçlü parola, yani bunların öneminden bahsettik. Hem sosyal medya hesaplarınızı hem kişisel verilerinizi nasıl koruyabileceğinizden bahsettik. Biliyorsunuz şu an yine çok Popüler olan dolandırma akımları var. İşte mesajlar geliyor, yok burada senin şöyle fotoğrafın var, burada işte senin adına şikayet açılmış, yok işte hesabınızı Meta sınırlandıracak falan. Bunlardan nasıl korunabilirsiniz? O linklere tıklamanız gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Bunların hepsini anlattığımız bir video çektik. Yani sizin güvenilirliğiniz için çalıştık.
Sana bu tarz bir mesaj geldi mi?
Bana geldi. Yani bana zaten bayağı geliyor bu tarz mesaj ama bir tanesi dikkatimi çekti. Çünkü o tarz bir dolandırıcılık görmemiştim. İşte Ekşi Sözlük'te senin adına şikayet açılmış, işte kocama yazmışsın falan gibi bir şey geldi ve ben hani kimin kocası, kim senin kocan falan oldum. Hani öyle bir şey tabii ki yok ama insan bir şeye düşüyor ya. Hani bilmeden belki de eskiden konuştuğum, iletişime geçtiğim biri birinin kocası <laughs> falan yani bu. Hani tabii ki endişelendim ama sonra baktığımda zaten mesajın tamamına girdiğinizde bir dolandırıcı olduğu ya da attığı linkteki U R L'nin farklı olduğu anlaşılıyor. Hani öyle bir şeye Tonga'ya tabii ki düşmedim. <laughs> Ama bunu buna düşen arkadaşlarım var.
Evet.
Hesabı çalınan çok arkadaşım oldu.
Benim hiç çalınmadı hesabım.
Benim de şu ana kadar hiç çalınmadı. Böyle deyip açık hedef olalım. <laughs> Ben şu ana kadar hesabımı koruyabildim ama dediğim gibi yani çok bu işlerden anlamayan ya da çok farkındalığı yüksek olmayan insanlar girip tıklayıp çaldırabiliyorlar. Yani annelerimiz, babalarımız çaldırabilirler.
Evet.
Buna daha açıklar.
Kardeşim hesabını çaldırmıştı.
<laughs> Kıyamam.
Brawl Stars hesabını ama arkadaşına vermiş şifresini.
<laughs>
Arkadaşı çalmış.
Aa, çok kötü.
Evet.
Dost kazığı en kötü.
Gü- bu yaşta güven, güveni sarsıldı.
Evet. Travma işte bunlar çocuklar hep. Kıyamam ya.
Evet.
Ama yapacak bir şey yok. Böyle böyle öğrenecek. O çift kimlik doğrulamalarını yapacak. Güçlü parolalarını <laughs> oluşturacak. Hesabının şifresini başkalarına vermemeyi öğrenecek yani. Bunlar çok önemli. Siz de kendi hesabınızı korumak için neler yapabilirim diyorsanız videomuzu izleyebilirsiniz.
Çarşamba günü de birbirinden prestijli saatleri stüdyomuza getirdik ve burada incelemesini gerçekleştirdik. Eğer siz de kaliteli bir saat arayışındaysanız videomuzu izleyerek kendinize uygun saati bulabilirsiniz. Saatler hakkında bilgi edinebilirsiniz. Bu şekilde çarşamba günü de bu videoyla karşınızdaydık.
Cuma günü de bildiğiniz gibi çok güzel bir oyun oynadık. God of War Ragnarok. Bu oyunda İskandinav mitolojisini yansıtıyor aslında. Bir intikam hikayesi var. Hikayesi çok güzel bir oyundu. Çok keyifli bir video oldu. Umarım izlemişsinizdir. Umarım izlersiniz ve beğenirsiniz o videomuzu da.
Bugün günlerden pazar ve bir patrona mesaj bölümüyle haftanın kapanışını yapıyoruz. Umarız ki haftanız güzel geçmiştir. Pazar gününüz de güzel geçer.
Umarım haberlerimizi beğenmişsinizdir. Haberlerin bütün detaylarını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Web sitemize gidip haberleri inceleyebilirsiniz. İyi haftalar size şimdiden. Hoşça kalın.